Şimdi geldim doğru, doğru parçası ve ışınla ilgili soruya. Bir önceki videomuzda doğru, doğru parçası ve ışını öğrenmiştim. Bilgilerimi biliyorsam ben bu tabloyu doldurabilirim. Şimdi videoyu durdur ve bu tabloyu uygun bir şekilde doldur. Daha sonra cevaplarına bakalım. Şimdi bana demiş ki bir tane ışın verilmiş. Modelle gösterimiymiş bu. Daha sonra ne olduğunu sormuş, ismini sormuş. Daha sonra sembolle gösterimini sormuş. CD ışını değil mi? Evet, ismi neymiş? CD ışını. CD ışını diyenleri tebrik ederim. Sembolle gösterimi. CD ışını ismiyle okuduğum gibi. Ben bunu nasıl gösterebilirim? CD ışını. Olur mu? Olur. Ya da DC yazarım. Başlangıç noktam C mi? Evet. O zaman C'nin yanına bir tane köşeli parantez yazarım. CD ışını olur. Geldim ikinciye. EF doğru parçası. Doğru parçası. Doğrunun sınırlandırılması mıydı? Aklımda bu şekilde kalabilir. Geliyorum buraya sembol modelle gösterimine bir tane doğru parçası çizdiğim zaman isimine bakıyorum. EF doğru parçası mı? EF doğru parçası. Bir noktaya E, bir noktaya F diyorum. EF doğru parçası oldu mu? Oldu. Sembol ile gösterimine ise E, F doğru parçası ya da E, F iki yönden sınırlı mı? Köşeli parantez olması gerekiyor. Yamuk çizerseniz olmaz. E, F, E, F. E, F doğru parçası. Ya da bunların tam tersini alabilirsiniz. F, E doğru parçası ya da F, E doğru parçası şeklinde okuyabilirim. Geldim üçüncüye. Üçüncüde bana bir ışının sembolü verilmiş. AB ışını verilmiş? AB ışını verilmiş. İsmini yazıyorum. A, B ışını modelle gösterimini ise bir tane ışın çiziyorum. Başlangıç noktam neresi? A. Başlangıç noktam neresi? A. Dikkat ediyorum. Başlangıç noktama A çiziyorum. Üzerinden bir tane nokta seçip B diyorum. A, B ışını oldu mu? Evet. Modelle gösterimde bu şekilde devam ediyor. Geldim dördüncüye. Bana bir tane doğru parçası verilmiş. A, L doğru parçası mı? Ya da L, A doğru parçası mı? İki türlü de okuyabilirim. Yazalım. A, L doğru parçası Ya da LA doğru parçası. İki türlü de okuyabilirim demiştim. LA doğru parçası. Sembolle gösterimi nasıl oluyordu? Burada gösterdiğim gibi değil mi? İki yönden sınırlı ya da üzerinde doğru parçası sembolünü yazıyorum. Ne olur? AL doğru parçası ya da AL yazarım. Üzerine iki tane noktayla doğru parçasını çizerim. AL doğru parçası olur. Burada karışıklık olabilir. Yan yana yazalım. AL doğru parçası ya da LA doğru parçası virgül AL üzerine doğru parçasının sembolünü çiziyorum. AL doğru parçası olur. Geldim 5.'ye. XY doğrusu demiş. XY doğrusu. Doğru neydi? İki yönde sonsuza kadar uzayabilen düz çizgi mi? Evet. XY doğrusu. Üzerinden iki tane nokta seçtim. X olsun birisi, birisi Y olsun. Olur mu? Olur. Diğer türlü olur muydu? Olurdu. X, Y. Bunu bilemem şu an. Bana belli bir harf vermemiş. Kafama göre çizebilirim. X, Y ya da Y, X. Olur mu? Olur. Sembolle gösterimi ise X, Y. Doğru neydi? Bu şekilde gösterebilir miyim? Ya da X, Y. Olur mu? Ya da Y, X. Üzerine doğru çiziyorum. X, Y doğrusu gibi. Y, X de doğrusu olur mu? Olur. Ya da geliyorum Y, X. Bunun da doğru olduğunu bilmemiz gerekiyor. Son olarak bana bir ışın verilmiş. İsmini sormuş ve sembolle gösterimini sormuş. Ne olur burası? Z, H ışını olur. Z, H ışını. Dikkat ediyorsunuz. Başlangıç noktası neresi? Z. O zaman ne diyorum? Z, H ışını. Buraya HZ ışını diyenler olabilir. Yanlış yaparlar. Dikkat ediyorsunuz. Başlangıç noktasını önce okuyorum ışınlarda. Z, H ışını. Z, H ışını. Önemli. Sembolle gösteriminde de ilk başta okuduğum gibi Z, H ışını şeklinde gösterebilirim.